Panama Kanalı kırmızı alarm veriyor. Atlas Okyanusu'nu Pasifik Okyanusu'na bağlayan kanalda kuraklık nedeniyle gemilerin geçiş sayısı sınırlandırıldı. iki Eylül'e kadar kanaldan günde en fazla otuz iki gemi geçebilecek. Kanaldan geçmeyi bekleyen iki yüz yük gemisi ise bölgede mahsur kaldı. seksen kilometreden uzun su yolundaki kısıtlamalar Orta Amerika bölgesindeki düşük yağışın ardından geldi. Panama Kanalı yöneticisi sorunun kurak mevsimin normalden uzun sürmesi sebebiyle yaşandığını ifade ederek Panama Kanalı'nın bir deniz yolu olarak en büyük dezavantajı diğer kanallar deniz suyu kullanırken bizim tatlı su ile çalışmamızdır dedi. Panama Kanalı birçok nakliyeci için maliyetleri ve geçiş sürelerini azaltıyor. Kanal deniz seviyesinden yirmi sekiz metre yukarıda bulunuyor. Sıvıların dengesi kanunundan faydalanan gemiler kanal içinde yavaş yavaş yükseltiliyor ve aynı metotla gideceği yöne doğru indiriliyor. Kanalda bulunan kaldıraç sistemi sayesinde aşılması zor olan noktalardan gemiler ilerleyebiliyor. Kanal boyunca yolculuk yaklaşık dokuz saat sürüyor.